Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle tekrardan Papers Please oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edelim. Tamam. Arkadaşlar hala iyileşmedim. Yani hala hastayım. Hatta daha kötü oldum. Ah, ölüyorum yani. <laughs> Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden giriş giriş yüz seksen damgalı belgeleri kişiye vermeden önce bilgileri doğrulayın. Tamam. Bu neydi? Uyuşmazlık kartı. Ne diyordu bu? Giriş bileti bulunması gerekiyor. Kontrol edelim. Tamam, sen doğrusun. Hiç bakacak halim yok sana yani. Tipe bak ya. Giriş bileti yok ki bunun. Tamam. Sorgula. Bu da diyor ya. Sen de doğrusun. Bir geç bakalım. Şuradan geçtiğine göre bir şey yok. Merhaba. Gelebilirsin. Bu burada kalsın her zamanki yerinde. Ya da bu sefer böyle kalsın. Çok güzel gözüküyor yani. Yoksa kötü bir amacım yok yani. <sighs> Çok kötü hastayım, konuşacak halim yok. O yüzden pek fazla konuşmuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Doğru bu kadın. Sen de geç. Tipe bak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et ya.
Anlamazsın. Anca işine gelince anlarlar ha. Daha ne kadar var, daha beş saat çalışacağız. Eyvallah. Ben de doğrusu. Ya amacım kontrol edeyim. Tamam. Eyvallah. Ama hastayım yani, hiç iyi bakamıyorum. Tüp de bacım ya. Yok değil. Yanlış yazmışlar herhalde. Geçebilirsin. Of. Hastayken de bir şey konuşamıyorum. Boğazlarım ağrıyor çünkü. Kusura bakmayın tekrardan. Ya bayağı kötü. Burada şapkası yok. Ben hiç yerlere bakmıyorum yalnız ya. Republia. True Gloria. Bir geç bakalım doğrusu. Al. Şimdiye kadar iki tane geçirmedik herhalde, aynen. İşte aa, bizim amca geldi. Ana. Pasaport yok. Pasaport. Ee, bu amcayla ilgili çok şaka yapıyorlardı YouTube'da. O yüzden oyunlara konuşmayınca olmuyor ya. Konuşmam lazım. Demek ki. Geç. Dün Poyraz Karayel vardı. Çok güzeldi bence. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir dizi yani. Ana. Sen erkek miydin? Al bunu al. Al. Geri çevir lan bunu. Önüne geçsin bunu. Neyse ceza gelmedi bana. Erkeksin değil mi lan sen?
Doğrusun. Problem çıkarma. Ana. Nasıl lan? Tsusune köyü de o. Allah Allah. Nasıl olur ya? Abi doğruydu, kontrol ettim ama. Vay anasını ya. Neydin lan sen olursa? Ne? Stop. Bir de yanlış çıksın da. Ceza yemiyor. İki tane ceza aldık lan. Sonu yer ceza yok. Yani. Bunlar iyi. Bir oğul ölse yeterli yani. Arkadaşlar çok pardon, mikrofon çıktığı için video durdu. Özür diliyorum. Bir iş izni alınması gerekiyor. Bıraktan bu belgede her sıcak. Okuyabilir. Ay. Bir yandan esniyorum, bir yandan bir şeyler oluyor ya. Öf. Gelin lan. Bırakıyorum ben, çalışmayacağım artık, istemiyorum. altı ay çalışacak. Nasıl uyuşuyor lan? on bir nokta seksen iki. Ha on iki. Pardon pardon. Çok pardon. Sandra. John A. Sen doğrusun oğlum. Kadınsın filan, tamam. Çıkartma problem. Ona göre. Hayır, bizim ses kaydımız niye bir kağıtta? Şeften Bir kilo bir seksen. Senin boyda sıkıntı var. Onun saçı uzun lan. Yok hani. Abi Doğu Giresun şeyde değil bizim. Başka yerde o. Ha değilmiş. <laughs> Sanki öyle hatırlıyorum. Geç bakalım. Hiçbir şey demeden gitti. Ana. Doğruydu. Oyunda mı bir sıkıntı var? Anlamıyorum ki. Doğruydu ama. Al geçebilirsin hadi. Çok pardon arkadaşlar. Ee, yeniden, yeniden video durduruyorum. Çok pardon arkadaşlar. Geldim. Ee, hastayım. Ee, kusura bakmayın. Ee, kustum. Yani affedersiniz ama yani cidden kustum, çok kötü. <sighs> Öyle yani. Öyle. Çok pardon arkadaşlar. Benim de kendimle ilgili bir sorun oldu. Ee, video kendi kendine durdurmaya başladı artık. Neden bilmiyorum. Öyle çok sık durdurunca kendi kendine durdurmaya başladı. Ee, bir tane daha ceza geldi o kadından. Fotoğrafı uyuşmuyormuş. Fark etmedim hiç. Bir daha ceza almamaya dikkat edeceğiz. Bir daha ceza alırsak beş dolar gidecek. Yok öyle ya ama. Ceza alacağız. Vermem ben sana izin. Hadi cezamız olmasa verirdik. Oğlum bekliyorsa. İşim burada. altmış gün. Doğrusu. O taraf uyuşuyor mu? <sighs> Ne uyuşmuyor? Uyuşuyor mu? Yerin uyuşuyor mu? Koleçya. Yurko City. Belgeler. Şimdi kontrol edelim mi? Ne olur ne olmaz.
Her şeyi kontrol ediyoruz artık. Paramız gidiyor. Para çok önemli. Ama bu o parayla ne yapacağız hiçbir fikrim yok yani. Ne kadar süre? İki hafta sürecek. Şimdi bir kontrol edelim, aradan çıksın. Şu doğru mu? Şu doğru mu? İsmi yanlış. Aynı oğlum bunlar. İyi peki geç. Ya diyelim yani. Doğrusu. Ana. Bu ne lan? <laughs> Oğlum bu pasaport yanlış lan. bir iki üç dört ok ok. bin dokuz yüz yirmi üç beş otuz bir. Erkek yazmaması lazım. Bu ne lan? O kanka ön onaylı. Pardon geç. Geçebilirsin amca. Ben de ön onaylı giriş reddedildi. Vay anasını ya, ceza aldık. Geçersiz isim dedi. Parmak izleri uyuşuyordu ama. Vay be. Sen sok için seni rahat rahat kontrol etmeye hiç gerek yok. Doğu Giresun biliyoruz artık. Yaşasın. Başlamaktan sonraki adaylardan önce ben aldım. Oğlum hasta ve eğlence ihtiyacı var. Kira arttı. Vay. Vay. Kira arttı. Ceza yemeseydik iyiydi. Isınmaya verelim. Oğlum da ölmüyor artık ya. Öl be. yirmi dolarımız var, ne yapsak ki? Ee, hiçbir fikrim yok. İyi böyle yapalım da.
Ana kaçak var. Ya neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Favori reklamı like atmayı unutmayın. Görüşürüz.